Evet, saat kaç? 8:13, 26 Şubat mı? 26 Şubat 2025. Bugün de yatıyoruz. Bir yarım saat falan yatarım, sonra duş alırım. Sonra da gideriz İzmit'e. Kütüphanedir, ücret ödemedir, yaparız bir şeyler. Evet, duş aldık, üstümüze giyindik. Çantamızı, lan ağır olmuş, çantamızı hazırladık. Gideceğiz şimdi. Saat kaç? 9:33. 9:47 otobüsüm ne vardı, ona biner gider. Evet, 3, 4, 5 TYT ücretini ödedik şu an. Çıktım işte, Belsa'ya doğru gidiyorum. Bu işi de hallettik. Bu yerler de bayağı kayıyor şu an. Karlar mı eriyor artık bir şeyler. Her dükkan yıkadığın suyunu buraya atıyor. Ondan da olabilir, bilmiyorum. Çok kayıyor yerler. Şimdi Belsa'ya doğru gideceğiz. Bugün fizik artı ne yapacağız? Biyoloji yapacağız. Hadi bakalım, inşallah güzel bir çalışma olur. Evet, saat 1:05 geçiyor. Yemeğe gidiyorum. 2 TYT fen denemesi çözdüm. Sonra da AYT biyolojiye başladım. İşte karnım da acıktı artık, saat 1:05 geçiyor. Yemeğe gideceğim. Aldık bizim bu ayki menü ya. İkili çıtır tavuk menü McDonald's'ta. Şurası 185 lira. Gayet uygun yani şu anki şartlarda. Çıktık. Dönüşte Kutay alacak bizi. Saat kaç? 6'yı 3 geçiyor. O da 5.30'da çıktı işte. Şu an Derince'deymiş. Geliyor işte. ST'yi de alacak beni. Ben de ST'ye yürüyorum şu an. Orada tuvalete giderim bir de. Burada tuvalet şey paralı burada. Hem yürümüş olurum hem tuvalete gitmiş olurum. Daha gelmesine var zaten Derince'de. Derince'den İzmit'e bir yarım saat falan vardır yani. Öyle. Başka biyolojide gelmek istediğim yere geldim bugün. Fizikte eve kaldı. Artı TYT fen denemesi çözmüştüm zaten. Başka da öyle işte yani. Hadi görüşürüz. Gün batımı İzmit. Evet, işimizi hallettik. Muz falan, çaya bir şeyler de aldık. Şimdi Kutay'ı arayacağım, bakalım neredeymiş. Onunla beraber döneceğiz sonra. Arabadayız. Reis nasıl geçti günün, özetlesene.
Geçmedi.
<laughs> Geçme. Harbi o adamın 5 saat falan dersleri arasında mesafe vardı ya. Bir de fizik ikisi de uyumuş <laughs> 4 saat falan. Sonra derslere girip geldi işte. Şimdi eve dönüyoruz. Hadi bakalım.
Kullar yolu bu kadar kalabalık mıydı ya? Baksana karşı şerit de öyle. Burası da öyle. Allah Allah. Evet, eve de geldik sayın izleyiciler. Sucuk yumurta varmış. Çay da varmış. Yakalayınca benim yüz ifadesi. Şu an böyleyim. Ekmek. Ekmek olmazsa olmaz. Bunu yiyelim. Sonra çekirdek mekirdek almıştım. Çayın yanında belki başka şeyler de yerim. Moral iyi şu an. Bir yiyeyim o zaman ben. Saat 8 oldu, hala başlayamadım ya fiziğe. İkinci çaya geçtim abi. Evde çok rahat oluyorsun. Rahatlık insana batıyor, çalışamıyor. Çok dikkat dağıtıcı unsuru var evde. Maçlar falan da var. Maçlara bakmıyorum da şu an ne bileyim telefona baktım. Çay içtim. İki kere. Yapacağız inşallah bakalım. Saat 10.26. Dur şöyle bir daha başla. İnternete gitmişti de. O fizik çalışmayı sevmiyorum ya. Başım ağrıyor vallahi, başım ağrıyor şu an. Fizikten nefret değil de bazen güzel geliyor, bazen de sevmiyorum. Genelde sevmiyorum. Bu arada Trabzon'da Rize'yi 5-2 yendi. Rize akıllansın artık. 5-2. Yani plaka yazsak güzel olurdu da olmadı. Çok gençlere şans vermek istedi Şenol Hoca. Neyse bugün de bitirelim ya. 10.30 olmuş saat neredeyse. 10.27. 26 Şubat. Biter. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz abone olun ya.